Teşekkürler.
Rica ederim.
Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bizden bu gecelik bu kadar.
Gazi Bey, sanırım program bitti.
<laughs> Yok öyle şey mi olur ya? Rica ediyorum. Yakışıklı. Bak bakalım. <clears throat> Bu hayırdır bu?
Ne var?
Müzik niye sustu? Müzik susmaz ki.
Yarım saate kapatıyoruz o yüzden.
Hani siz buraya sık sık gelirdiniz Gazi Beyciğim?
Ben buraya çok sık sık geliyordum. Lakin bir ara o sıklığın ayarını değiştirdim. Herhalde orada bunlar da programı değiştirmiş. Öyle mi?
Genelde haftanın bugünleri 8.30'da kapanıyor. 25 yıldır böyle.
<clears throat> Ben buraya gelmeyeli 25 yıl oldu mu ya?
Bilmiyorum, işim var.
Artiste bak. Caz yapma bana. Bir de yakışıklı dedim. Tipsiz. <clears throat> Caz var ya, akıl sıra caz yapıyor. Metafor oluşturuyor. Başka bir yere gidelim.
Gidelim.
Peki.
Evet, kimse hareket etmiyor. Kimlik kontrolü yapacağız.
Hayda. Abicim en mutlu gecemizde bu yapılır mı ya?
Bir bu eksikti. Neyse neyse Gazi Beyciğim, biz kimliklerimizi gösterip gidelim.
Ben kimliği unutmuşum.
Kimliğinizi unuttunuz.
Galiba ofiste unutmuşum.
Allah Allah.
Alayım kimlikleri.
Buyurun memur bey.
Şimdi memur bey, ben kimliğimi ofiste unuttum.
Allah Allah.
Ha, siz onu bir görmüyorsunuz.
Görmeyi vereceğim. Yapma ya.
Görmüyor ya.
Tamam. İsmail al şunu. Hadi. Al bak. Hadi.
Bir dakika, bir dakika İsmail'cim. Bir saniye ya. İsmail'cim lütfen rica ediyorum. Bak biz tam bir aile işletmesiyiz. Eğer bana izin verirseniz ben sizi aile işletmemize götüreyim. Siz orada çay kahve içerken ben de size kimliği getireyim.
İsmail al şunu. Al al al.
Bakın biz beyefendiyle aynı iş yerinde çalışıyoruz. Ben kefilim. Lütfen.
Evet, buyurun, buyurun, buyurun amirim, buyurun, buyurun. Vallahi bak kendi iş yeriniz gibi çok rica ediyorum. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun, buyurun amirim.
Amirim yok. Komiserim ben.
Çok pardon, çok pardon, çok pardon.
Burası mı iş yerin?
He, bizim. Yani tam bir aile işletmesi. Yani herhangi bir aileye sorun parmakla bizi gösterir. Niye? Çünkü vatanına, milletine saygılı, devletine, polisine ve askerine inanılmaz bağlı. Yani Allah sizi inandırsın. Bu işletmenin birinci düsturu edep, ikinci düsturuysa ciddiyettir amirim.
Amiri yok. Komiser.
Çok pardon.
Hı?
Ne dergisi burası böyle?
Moda dergisi.
Gömlek, pantolon, don atlet, fanila, fani şeyler ya.
İyiymiş.
Tuvalet nerede?
Koridoru takip ediyorsunuz. Sağdan ikinci kapı. Tamam.
İsterseniz benim kimliğe bakalım amirim, olur mu?
Amirim yok.
Çok çok pardon, çok dilime eşek arısı soktum.
Bu ses ne böyle ya?
Evet, çalışanlardan biri herhalde mesaiye kaldı, müzik dinliyor. İsterseniz kimliğe bir bakalım.
Yok yok, ben bunun kaynağını merak ettim. Bu sese gidip bir bakayım ben. Gel bakalım, gel. Çekil bakalım.
Ne oluyor Gazi Bey?
Gel, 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 gel.
Aman diye.
Ne oluyor lan burada?
Benim kostümüm lan!
Oğlum siz sapık mısınız, manyak mısınız? Nasıl iş yeri lan burası? Ne yapıyorsunuz lan burada? Hem koku ne lan burada?
Tütsü.
Amirim, koku dışında ben de sizin kadar inanılmaz derecede şaşkınım. Lakin biz emin olun bir aile işletmesiyiz. Bu da ailemizin bir ferdi. Hareketli boğa.
Aa. Komiserim. Komiserim bu adam da içeride dans edeni izliyordu ekranda.
Ne? Of, şimdi bayağı baskın basanım mı? Baskın mı bu? İlk baskınım, ilk defa basılıyorum. Yalnız bir şey rica edeceğim. Gazi Bey, böyle baskınlardan haberiniz falan olursa önceden bir haber verirseniz bize de bir organizasyon, bir hazırlık bir şey yapılır yani.
Olur Cemal'cim. Çok merak ediyorum. Önceden haber verirsem nasıl bir organize olacaksın? Çakma kır. Olayı anlat. Bu ne?
Ha, şöyle oldu. Ellerimi indirebilir miyim?
Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle oluyor. Bu bizim kokarca arkadaşa ki adının hakkını veriyor. Bir hayat dersi lazımdı. Ben de kendisini giydirdim, oynattırıverdim. Aşağıda da kaydediyordum.
Ben şikayetçiyim bu adamdan amirim.
Komiserim! Ha?
Şerefsiz Cemal!
Sus! Hadi oradan be. Asıl ben bundan şikayetçiyim. Hepiniz duydunuz. Hakaret ediyor.
Pardon. Ben de kaderimden şikayetçiyim amirim.
Amir değil, komiser lan! İsmail, topla lan şunları! Topla, topla hepsini, topla! Al şunu, al şunu, topla şunları lan!
Neşe Hanımcığım, en azından heyecanlı bir gün oldu değil mi? Size heyecan verebildim mi? Çok şey vereceğim size.
Çok heyecanlıyım.
Ulan benim kostümümü niye giyiyorsun ya?
Yalnız ben bu terlik hayvanla aynı hücrede yatmam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.